İyi günler Cadde Aktüel TV izleyenleri. Yeni bir programla karşınızdayız. Covid-19 mücadelesi ettiğimiz bu süreçte koronavirüsün etkilerini, psikolojik burhanlarını ve psikolojide geldiğimiz noktayı konuşacağız. Sayın Zübeyde Köse hocamızla beraber süreci konuşacağız. Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim, iyiyim.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben uzman klinik psikolog Zübeyde Köse, yaklaşık 3 yıldır Özel Sancaktepe Bölge Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Danışanlarımı aktif bir şekilde görmekteyim. Bu şekilde mesleğimi icra etmeye çalışıyorum.
Peki 2020 yılında bir koronavirüsüyle başladık.
Evet.
Herkes koronavirüsünün nasıl bulaşır, nasıl el yıkanılır üzerinde duruyor. Hocam size koronavirüsünün toplumda ve bireylerdeki etkisini, ilk sorumuz bu olsun. Etkisi ne oluyor? Size gelen hastalar ne şikayetlerde geliyorlar?
Şimdi bu süreç aslında daha önceden kaygı yaşayan, panik yaşayan, işte obsesyona sahip olan bireylerde de çıkıyor, normal bireylerde de çıkabiliyor. Hepimiz aslında bu süreçten biraz da olsun etkilenmiş durumdayız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu süreçte normal bireyler, daha doğrusu normal derken daha önceden herhangi bir şekilde hiçbir psikolojik olarak rahatsızlık duymayan, işte ikili ilişkilerinde bir sıkıntı yaşamayan kişiler, bireyler bu süreci daha rahatlıkla atlatabiliyor. Ama daha öncesinde panik yaşamış, işte ne bileyim çocukluk travmalarına maruz kalmış bireyler şimdiki durumdan, bu korona salgınından biraz daha fazla etkileniyorlar. Onlara da bu düzeyde tabii başa çıkma becerileri kendilerine göre az buluyorlar ve başa çıkamıyorlar. Bu yüzden de bize danışıyorlar. Biz de elimizden geldiğince aşırı derecede panik ve korku yaşayan, endişe duyan danışanlarımıza bu anlamda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki hocam bu süreç bizi takıntılı insanlar haline getirir mi?
Takıntılı insanlar haline getirmeyecektir. Eğer daha öncesinde obsesif, kompulsif bir davranışa sahip değilsek, dediğim gibi az önce de ikili ilişkilerimizi normal bir şekilde sürdürebilirsek eğer, takıntılı haline gelmeyeceğiz. Ama bu süreç tabii ki normal bir sürecin dışında bir süreç. Ekstra bir el yıkama davranışımız olabilir, ekstra acaba bana da bulaştı mı gibi düşünsel olarak da takıntılarımız olabilir. Şu süreçte bunlar bir yere kadar normal aslında. Sadece bunun derecesi önemli. Eğer Atıyorum musluğun başında, suyun başında eğer saatler geçirmiyorsak eğer, biraz da olsa el yıkama davranışımızın olması veya acaba bulaşır mı düşüncesinin olması bir yere kadar normal sayabiliriz. Eğer musluğun başında saatler geçirmiyorsak eğer bir yere kadar normal düşünebiliriz.
Peki hocam, vatandaşlarda şöyle bir tedirginlik var. İşte kendini muayene eder duruma geldi vatandaşlar. Aynı zamanda öksürdüğü zaman bana korona mı bulaştı, işte bana ne oluyor gibi psikolojik olarak böyle bir algı, kendi kendine bir kendini hasta etme durumu oluyor.
Evet.
Bu konuyu nasıl açıklayabiliriz?
Evet. Şimdi şöyle, ne kadar psikolojik olarak düşünürsek düşünelim, evet bir kaygı durumu, bir panik durumu bedensel belirtilerin ortaya çıkmasına sebep olabilir. Bir kalbin çok hızlı atması, titremesi, bayılma hissi gibi. Bu belirtileri koronavirüs durumlarıyla çok fazla benzetmeyelim. Çünkü ne kadar psikolojik olarak düşünsek de biz bir öksürüğün karaciğerlerden gelmesine sebep olamayız ya da bir ateşin 37 derecenin en üst sınırına kadar çıkartamayız. Ne kadar psikolojik olarak düşünsek de bunu psikolojik olarak kendi kendimize yapamayız aslında.
Peki hocam şöyle bir durum daha var. Hastalığın hiç belirtisi olmadan
Hı hı.
yaşayan ve pozitif çıkan birçok insanlar var.
Evet.
Bu psikoloji acaba bende var mı psikolojisini aşabilmemiz için fiziksel belirtilerini yaşamamıza sebep oluyor. Yani şey olarak, psikolojik olarak bir fiziksel belirtisi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu nasıl değerlendireceğiz?
Şimdi bu süreçte acaba bana bulaşır mı ya da bulaşırsa ben ne yaparım düşüncelerinden ziyade hepimiz aslında kendimizi enfeksiyonlu olarak kabul etmemiz gerekiyor. Evet, bana bulaşabilir, bulaşır mı değil, bana bulaşabilir, ben de bir başkasına bulaştırabilirim düşüncesiyle hareket etmemiz bizim daha sağlıklı bu aşamada hem önlem almamızı sağlayacaktır, hem de bedensel belirtilerimiz olacaksa da bunları en aza indirgememize yardımcı olacaktır diye düşünüyorum bu süreçte.
Şöyle bir örnek vereyim. Bu hastalığın ilk başladığı işte bundan yaklaşık 30 gün önce, 35 gün önce psikolojik olarak ben kendimi hasta hissediyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ve 20 gün böyle bir psikolojide yaşadım.
Hı hı.
Ben hastayım, kendimi karantinaya aldım ve bu karantina sürecinde eşimi, çocuklarımı yanıma yaklaştırmadım. Böyle bir süreç yaşadım. Ta kendimi ne yapıyorum diyene kadar.
Hı hı.
Bu şekilde de birçok insan var.
Evet.
Bu konuda neler söylersiniz?
Bu konuda şunu söylemek istiyorum. Şimdi daha önce hiç karşılaşmadığımız ve bize şu anda silah doğrultmuş bir koronavirüs belası var aslında ve nereden ne zaman geleceğini hiç bilmiyoruz. Küçücük bir şey, görünmüyor. Bunun olması ekstra endişelenmemize sebep oluyor. İlk duyduğumuzda aslında hepimizde biraz da olsun bir kaygı yaratmıştı bu durum. Ama bazı insanlarda bu olmuştur eminim ki. İlk baş bir korku olarak başlar, panik olarak başlar. Acaba bana bulaştı mı, ne oluyor? İlk defa karşılaştık sonuç itibariyle. Bunun dediğim gibi süresi ve uzunluğu çok önemli. Evet, birkaç hafta böyle sürebilir ama işte söylediğiniz gibi kendimi işte karantinaya aldım, ailemi de ona göre korudum. İşte bilincindeyseniz eğer muhtemelen size bulaşma olasılığını en aza indirgeyeceksiniz. İlk etaplarda buna tepki göstermiş olabilirsiniz. Çünkü hiç karşılaşmadığımız ve tanımadığımız bir şeydi. Ama zaman içerisinde buna alışır duruma geliyoruz. Daha doğrusu işte bu durumun, koronavirüsün olduğunu ve bununla birlikte bir süre en azından yaşamamız gerektiğini kendi kendimize inandırmış oluyoruz aslında. Ve önlem alarak da bundan bir yerden sıyrılmaya çalışıyoruz. Bu sadece bir alışma süreci. İlk etapta tepki göstermemiz ya da kaygı duymamız, panik duymamız aslında normal bir süreç. Ama dediğim gibi bunun süresi ve panik düzeyi çok önemli. Eğer evet ben panik yaşıyorum, çok kaygılıyım, eyvah ne yapacağım diye düşünürseniz orada bir uzman desteği alınabilir. Ama kaygı duyarsanız, endişe duyarsanız ama peşi sıra kendinizi karantinaya alırsanız, sevdiklerinizi de korursanız, önlem alırsanız eğer o zaman bir sıkıntı çıkmayacaktır. Benim yani nacizane tavsiyem de şu, bu süreçte acaba bana bulaşır mı düşüncelerinden biraz olsun sıyrılıp, evet bulaşabilir ve ben de bir başkasına bulaştırabilirim zihniyetiyle hareket etmemiz bizi önlem almamız açısından daha da ileriye götürecektir diye düşünüyorum.
Hocam 65 yaş üstü büyüklerimizin 40 güne yakındır, 2 aya yakındır evdeler.
Evet.
İşte pazar günü 4 saatlik bir sokağa çıktılar.
Hı hı.
Yani benim sormak istediğim bu süreç, bu evde kalmalar, sokağa çıkma yasakları bizim üzerimizde psikolojik olarak psikolojimizi bozuyor mu veya bunun önlemi almak için neler yapmamız gerek? Tavsiyeniz ne olur?
Yani bu süreç bizim psikoloji, yani normal bir psikolojiye sahip olan bireylerin psikolojisini bozabileceğini ben düşünmüyorum. Evde kaldığımız zaman zarfında eğer yani bundan 2 ay öncesinde ve 3 ay öncesinde aslında hepimiz iş yerlerimizde çalışır bir pozisyondaydık ama şu anda aslında bir nevi bazı şeyleri de bu sayede öğrenmiş olduk. Bir evin içinde maksimum ne yapabileceğimizi öğrenmiş olduk. Gerçekten de bir hayatın evin içine nasıl sığdığını kendi kendimize öğretmiş olduk aslında. Psikolojimiz bozulmaz. Eğer üretken olabilirsek ve işimizi ofiste değil evimizde bile severek yapabilirsek eğer, ben çok fazla psikolojimizin bozulacağını düşünmüyorum. Burada önemli olan şu, şu anda bir kriz durumunda olabiliriz ama bu kriz durumundan bile fırsat yaratmak biraz da bizim elimizde. Evde duruyorum, benim sürekli psikolojim bozuluyor derseniz eğer, muhtemelen oturduğunuzda hiçbir şey yapmadığınızda psikolojiniz zaten <laughs> bozulacaktır. Ama üretken olursanız ve işinizi o anda severek yaparsanız, daha doğrusu evin içinde bile olsa kendinize bir amaç edinebilirseniz eğer, ben yani çok dünyayı kurtaracak bir amaçtan bahsetmiyorum elbette, küçük küçük amaçlardan bahsediyorum. Daha önceden yapmadığınız bir şeyleri yapabilirsiniz. Kendinizi keşfedebilirsiniz. Atıyorum bir yemek yapmak bile daha önceden hiç yapmamışsınızdır. Ama o anda yaptığınızda mutlu olmuşsunuzdur ya da herhangi bir şey. Herkesin kişisel olarak ilgi alanları farklıdır. Belki de bunları keşfetmek lazım. Ama aynı evin içerisinde yaşanabiliyor mu? Evet, yaşanılabiliyor ve insanlar 2 aydır ben sağlam psikolojileri de gördüm. Ama daha önceden herhangi bir ruhsal geçmişi olmayan insanlar bu evde kalma sürecini de dediğim gibi çok daha rahat atlatıyor. Ama daha öncesinde bir travmaya maruz kalmış, çocukluk travmasına maruz kalmış ya da ikili ilişkilerinde bir sıkıntı yaşıyorsa ya da daha öncesinden bir kaygı yaşıyorsa, evet, bu korona süreci ve evde kalma süreci bir panik yaşamasına, daha doğrusu korona bir panik yaşamasına daha bahaneydi bu esnada. O bireyler evet daha fazla panik ve endişe yaşayabilir, psikolojileri bozulabilir. Ama normal sağlam bir bireyin psikolojisinin bozulabileceğini ben düşünmüyorum açıkçası.
Hocam son olarak bu yaşadığımız süreçte hem büyüklerimize hem 20 yaş altına tüm vatandaşlarımıza neler söylersiniz?
Hı hı. Verimli olmaya çalışalım. Bence çok klişedir ama üretken olmaya çalışalım. Bir evin içinde sadece yatıyorum ve uyuyorum, başka ne yapılabilir ki diye düşünmeyelim. Birçok şey yapılabiliyor aslında ve dediğim gibi bu krizi fırsata çevirmek biraz da bizim elimizde.
Yapılacak birçok şey var aslında. Yarım kalan işlerimiz varsa onları tamamlayabiliriz belki. Oturup düşünmek yerine, yani evin içerisindeyiz ve düşünmek için çok zamanımız oluyor eminim ki. Ama bu düşünmeyi oturup kaygı duyarak değil, önlem alarak aşabiliriz ancak. İşte acaba bana korona bulaşır mı düşüncesine oturup bir saat boyunca düşünsek cevabı olumsuzdur ve herhangi bir şekilde cevap alamayız buna. O yüzden bunu sormak yerine bugün hangi aktiviteyi yapabilirim acaba? Bugün hayatımı nasıl geçirebilirim? Bugünümü nasıl sonlandırabilirim diye ufak ufak planlar ve amaçlar edinmek, işte büyük yaştan küçük çocuklara kadar, yetişkinlere kadar her şeyi, herkesi kapsıyor bu söylediğim. Ufak amaçlar edinelim kendimize ve kendi kendimizi değerlendirmemize de belki sebep olabilecek. Yani daha öncesinden söyleselerdi 2 ay boyunca evde kalacaksınız, hiçbir şey, bütün hayat duracak deselerdi inanır mıydık? Yani böyle bir şey mümkün değildi ama şu anda o süreçteyiz. Ama bir şekilde hayatlarımızı verimli bir şekilde devam ettirebilirsek eğer, ki en kısa zamanda da azalacağını düşünüyorum ben. Veriler ve tablolar onu gösteriyor. Bir süre sonra zaten evde kalmaya da alışıyor durumda olacağız. Ve gerçekten de evde her şeyin yapılabildiğini biliyor olmamız, bunu kendimize kanıtlamış olmamız da bizim rahatlamamıza sebep olabilir. Bu süreci o şekilde evde verimli geçirerek, egzersizler yaparak, meditasyonlar yaparak, yoga yaparak geçirebilirsek eğer, fiziksel aktivitelerimizi yaparak da geçirirsek bence daha faydalı olacak. Bu süreci en azından daha sağlıklı geçirebiliriz diye düşünüyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldığınız için verdiğiniz bilgilerden bizi Cadde Aktüel programının izleyenlerine katkı sağladığınız için öncelikle teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, değerli Sancaktepe Cadde Aktüel TV, Cadde Aktüel programını izleyicileri, yeni bir program, bugünkü programımızda Covid-19'u konuştuk. Covid-19'u Sancak programda buluşmak dileğiyle.